Sarıyer Gazetesi'nin değerli okurları, herkese merhabalar. Şu anda Kocataş Mahallesi'ndeyiz. Yanımızda muhtarımız Serdal Doğan var. Biliyorsunuz kendisi ilk döneminin artık sonlarına geliyor. Çok sevilen bir muhtar. Mahallesine geldiği günden beri çok güzel hizmetlerde bulundu. Şimdi biz Serdal Doğan'a mahallesini soracağız, yaptığı hizmetleri soracağız ve yapmayı hedeflediklerini de soracağız. Merhabalar muhtarım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Sizler iyisiniz.
İyiyiz bizler de. Şimdi Kocataş'ta hizmete geldiğiniz günden bu yana çok şeyler değişti. Sayenizde değişti. Sizin çalışmalarınızla, emeklerinizle.
Evet.
Ee, kısaca sizi e, ve çalışmalarınızı biraz anlatalım, dinleyelim.
Malumunuz iki bin on dokuz yerel seçimleriyle birlikte göreve geldik. O tarihten bu tarihe e, yaklaşık dört yılı aşkındır bir süre geçti.
Hı hı.
E, ve hayatımızın büyük bir kısmı pandemiyle geçti.
Maalesef.
Pandemiden sonra malumunuz depremler, seller, yangınlar e, bu yoğunlukta geçti.
Hı hı.
İstediklerimizin birçoğunu yaptık ama yapamadıklarımız mutlaka var. E, tabii ki bunları da yapabilmek için ikinci dönemin hazırlıkları içerisindeyiz.
Evet.
İkinci dönemde de yapacaklarımız çok fazla.
Hı hı.
Tam hedeflediklerimizin birçoğunu yaptık ama tamamını yapamadık. Onun için yapmaya devam edeceğiz.
Hı hı. Pandemiyle bölündüğü için tabii sizin için zor bir süreç oldu. Şimdi ikinci dönemde yeniden adaysınız.
Evet.
Öncelikle o zaman hedefleriniz neler?
Şimdi Kocataş mahallemizde bizim e, eksik kalan e, projelerimiz vardı malumunuz. Şimdi bunlarla ilgili e, birkaç e, ön başlık adı altında söyleyebilirim.
Hı hı.
Birincisi bizim e, Kılıçpınar yolu üzerinde olan e, orman bölgesine yakın bir bölgede İ B B parselimiz var. O parselin e, mahallemize kazandırılması bakımından hedeflediğimiz bir durumdu.
Hı hı.
Park, bahçe adı altında yürüyüş yolu vesaire, çocuk kreşi ve onunla birlikte spor yapabilecekleri bir alan niteliğinde bir hedefimiz vardı.
Hı hı. Hı hı.
Muhtemelen o hedefimize yaklaştık ama birinci döneme yetişmeyecek gibi görünüyor.
Evet.
Onun dışında bizim mahallemizde e, gene e, M O B S'lerle alakalı eksiğimiz var.
Hı hı.
E, bununla ilgili Kocataş mahallemizde gerek Büyükşehir Belediyesi'nden olsun, gerek diğer e, hedeflediklerimizden bir kısmını hayata geçirdik, geçiremediklerimiz de var.
Evet.
Yerel belediyesinden e, çok güzel hizmet aldık. Yerel belediye ile birlikte Kocataş'a çok güzel hizmetler yapıldı. E, Büyükşehir Belediyesi İ E T D adı altında duraklarımız yenilendi, tamamı yenilendi. Ama akıllı durak olması yönünde müracaatlarımız var. Akıllı durak olmasını arzu ediyoruz.
Hı hı.
Önümüzdeki dönem onları yapacağız. Ve Kocataş'ın e, yaklaşık bir yirmi beş otuz yıldır, yıl öncesine dayalı bir kaldırım çalışması olmuş. O kaldırım çalışmalarının Büyükşehir Belediyesi tarafından devamı gelecek.
Hı hı.
Şu an yazışmalarımız devam ediyor.
İlçe belediyesi olarak Sarıyer Belediyesi'nden Kocataş'a ciddi anlamda bir destek aldık. Ciddi anlamda bir hizmetler yaptık. Yani geri görünüm, Kocataş iki görünümden ibaret. Bir ön görünüm var, bir de harici geri görünüm var.
Hı hı.
Şimdi geri görünümün birçok alanında e, perde duvarlarla e, sokakları ve ev güvenliklerini sağlamış durumdayız. Caddelerde çalışmalarımız devam ediyor. Daha yapacağımız çok iş var.
Evet.
Yılın e, şey beş yılımızın üç buçuk yılı pandemiyle geçtiği için gerek kurumlardan e, gerek e, çalışmalardan e, kaynaklı bir aksaklık oldu.
Hı hı.
Malumunuz Covid herkesin hayatını alt üst etti.
Hı hı.
O anlamda gecikmeli olan işlerimiz var. Önümüzdeki dönemde inşallah Rabbim nasip ederse, vatandaşlarımızın teveccühü olursa biz bunun fazlasını yapacağız. Kat kat fazlasını yapacağız. Çok güzel daha projelerimiz var tabii ki.
Evet, e, Kocataş'ın ulaşım sorununa çok eğildiniz. Bununla ilgili birçok e, atılımınız oldu.
Evet.
E, bundan biraz bahsedelim. Çünkü hani vatandaş e, yeterli ulaşımı alamıyordu, ulaşım sağlayamıyordu mahalleye.
Evet.
Bunu e, bayağı bir çözdünüz. Halen de talepler var. Çözmeye de uğraşıyorsunuz.
Evet. Evet. Şimdi Kocataş'ın ulaşımıyla ilgili sadece değil, İstanbul genelinde bir ulaşımla ilgili bir problem var.
Hı hı.
Otobüslerden kaynaklı olan kısmı da var, minibüslerden kaynaklı olan bir kısmı var. Sarıyer'in genelinde e, minibüslerin birçoğu hatları iptal olarak taksi plaka oldular.
Hı hı.
Hal böyle olunca Kocataş ve bunun gibi dokuz mahallede minibüs hatları iptal oldu, taksi plaka oldu. Otobüslerde taşımacılık olunca malumunuz bizim de sık sık otobüs talebimiz oldu ama her talebimiz yerine gelmedi.
Evet.
Diğer mahallelere nazaran Kocataş'ın şanslı bir yönü oldu. Çok zor şartlarda, çok uğraşlarımız sonucunda Kocataş Büyükdere ring hattını devreye soktu. Hal böyle olunca Kocataş'ın ulaşım sorunu kısmen biraz daha rahatladı. Şu anda Hacı Osman'a giden otobüsümüz e, iki tane var. Sarıyer'e giden bir tane otobüsümüz var.
Hı hı.
Bir tane de Büyükdere Kocataş ring hattımız var. Yani sabah altı yirmide harekete geçiyor. Akşam yirmi iki kırka kadar devam ediyor. Hacı Osman hattımız altıda devreye giriyor.
Hı hı.
Gece yirmi dört çift sıfıra kadar devam ediyor. Yani dolayısıyla bizim Kocataş'ların şöyle de bir avantajı var. Diğer mahallelere nazaran Kocataş'ta otobüse binen kişi Hacı Osman'a kadar tek akbille gidiyor. Sonra aktarma bedava Kazlıçeşme'ye kadar bir akbille gitmiş olabiliyor.
Hı.
Dönüşte de tekrar metroya bir akbil basıyor. Hacı Osman'a geldiğinde Kocataş otobüsüne bindiğinde aktarma bedava. Yani işin özü kısaca şu: Kocataş'ın vatandaşı bir akbille Kazlıçeşme'ye kadar gidiyor.
Evet.
Bir akbille Kazlıçeşme'den Kocataş'a kadar gelebiliyor. Şimdi bizim de muhtarlık olarak çok uzun gayretlerimiz oldu. Çok uğraşlarımız oldu bu sistemi oturtabilmek için.
Hı hı.
Hal böyle olunca bir evde iki tane çalışan olunca takdir edersiniz ki bugün Akbil'in e, tek seferi on beş lira.
Hı hı.
Bir evden iki kişi çalıştığı zaman e, örnek veriyorum iki defa tasarruf ettiği zaman altmış lira yapar. Yani biz muhtarlık olarak bir eve altmış lira katkı sağlayabiliyorsak ne mutlu bize. O altmış lira ayla e, çarptığımız zaman vatandaşın elektrik faturası çıkmış olabilir, su faturası çıkmış olabilir, çocuğuna ayakkabı alabilir.
Hı hı.
Yani biz e, vatandaşın menfaatine dönük olan her şeye canla başla gayret gösteriyoruz.
Harikasınız.
Olabilmesi adına şu an ulaşımda e, tabii ki tam istediğimiz kıvamda mı? Hayır değil.
Evet.
Değil ama biz e, müracaatlarımız var. Önümüzdeki hedeflediğimiz nokta şu. Büyükşehir Belediyesi'nin de bu yönlü çalışması var. Yarım otobüs sık servis. Yani ben muhtar olduğum gün de aynı şeyi söylüyordum. Bugün de aynı şeyi söylüyorum. Yarım otobüs sık servis. Yarım otobüs sık servis hayata geçince yani ulaşım daha hızlı, daha akıcı, daha rahat olacak.
Evet.
Umarım kısa zamanda Büyükşehir Belediyesi bununla ilgili bir çalışma yaptı. İhaleler sonuçlanır. Biz de Kocataş olarak on üç tane yarım otobüs talebimiz vardı. on üç tane yarım otobüsümüz Büyükdere, Kocataş, Hacı Osman, Kocataş, Sarıyer, Kocataş olduğu zaman hiçbir şekilde sorunumuz kalmayacak.
Hı hı.
Sarıyer'in diğer mahallelerindeki ulaşım sorununa da biz vakıfız. Bütün toplantılarda diğer muhtar arkadaşlar da sorunlarını dile getiriyorlar.
Evet.
Bunlar arasında yeni hat açılan tek mahalle Kocataş Mahallesi. Sizin aracılığınızla da bu arada e, mahalle sakinlerine iletmiş olalım.
Hı hı. Hı hı.
Tek hat açılan mahalle Kocataş Mahallesi.
Evet.
Ulaşımda en çok yol kat eden mahalle Kocataş Mahallesi.
Ne güzel.
Vatandaşı rahat ettirebilmek için biz gece gündüz elimizden ne geliyorsa yapıyoruz.
Evet, bu yarım otobüs noktasında zaten Kocataş'a bir kez dahi bir yolculuk yapan kişi ne dediğinizi anlayacaktır. Çünkü normal bir otobüste bu virajları dönmek, buraya çıkmak gerçekten zor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bir de hava koşulları var bir de.
Coğrafi olarak zor bir noktadayız. Evet, yani yanı başımızda Kazım Karabekir Mahallesi var.
Hı hı.
Oradaki muhtar meslektaşım da bu anlamda çok gayretli. Oradaki insanların da ulaşımla ilgili mağduriyetleri zaman zaman oluyor ama yani insanlarımız gerçekten şunu bilmeli. Biz veya ben veya meslektaşlarım her birimiz ayrı ayrı ulaşım için gayret gösteriyoruz. Var gücümüzle çalışıyoruz.
Hı hı. Evet, çalışmalarınız devam edecek. İkinci dönemde yeniden adaysınız.
Evet.
Peki Kocataş'ta e, şu ana kadar e, yaptığınız çalışmalar içerisinde sizi böyle muhtar olarak en çok mutlu eden şey ne oldu?
Yani çalışmanın her birisi güzel.
Hı hı.
Yani çalışmaların her birisi insana şevk katıyor, arzu katıyor. Her birisi insanı mutlu ediyor. Benim en çok mutlu olduğum e, konulardan bir tanesi, yani bizim insan olarak fıtratımız gereği birinin bize ihtiyaç duyduğunda yanında olduğumuz konu ne olursa olsun bizi mutlu ediyor.
Hı hı.
Kesinlikle düşkünün, yetimin, garibanın, gurabanın yanında olmak benim için büyük bir zevk. Gayretim de bu yönlü.
Hı hı.
İhtiyaç duyulduğunda ihtiyaç duyan kişinin yanında olmak kadar güzel insanı huzur, insana huzur veren bir e, duygu daha yoktur diyebilirim.
Evet. Peki Kocataş sizin için ne ifade ediyor? Burada yaşıyorsunuz, aynı zamanda muhtarısınız. Her gün gelip buranın kapısını açıyorsunuz.
Evet, evet.
İnsanlar size ulaşıyor. Kocataş deyince manzarası çok güzel bir kere.
Şimdi Kocataş, e, şöyle söyleyeceğim. Sarıyer'in diğer mahallelerine nazaran farklı bir konuma sahip.
Hı hı.
Bizim buranın e, evet yüksek olmasıyla birlikte temiz havası, yani kış iklimi, yaz iklimi de ikisi de keyifli geçen bir yer.
Hı hı.
Kocataş diğer mahallelere nazaran daha sakin. Tabii ki ben muhtar olduktan sonra Kocataş'ın ismi biraz daha zikredilir oldu.
Hı hı.
Gerek sosyal medyalarda, gerek haberlerde, gerek insanlar arasında konuşmalarda bu beni mutlu ediyor tabii ki.
Kesinlikle.
Çünkü böyle olunca hizmet ettiğimi daha iyi bir şekilde anlıyorum. Konuşulur olmak güzel oluyor. İyi konuşulur güzel olmak güzel oluyor. Bu bakımdan Kocataş'ın her şeyi çok başka.
Hı hı.
İnsanların geldiğinde, gördüğünde zaten diğer mahallelerden farklı olduğunu görüyor. Manzarasıyla, işte huzur verici bir mahalle. İnsanlarımız köy, şehir yaşantısına uygun bir yaşantı devam ettiriyor. İnsanlar burada birbirini iyi tanıyor. Yani biz cenazelerde, düğünlerde vesaire insanlar bir arada oluyor. İyi gününde, kötü gününde herkes birbirini tanıyor.
Mahalle kültürünün yaşadığı bir yer.
Güzel bir mahalle kültürü var. Evet, güzel bir mahalle kültürü var.
Çok güzel.
Ama çalışmalarını tabii e, sorunuza cevaben devam edecek.
Hı hı.
Bundan sonraki projelerimiz var tabii ki. Biraz evvel söylediğim gibi Kılıçpınar yolu üzerinde bir çalışmamız proje aşamasına devam ettiği gibi bir de mahallemize katmak adına önümüzdeki dönemde okullar açıldıktan sonra genç kardeşlerimizle ilgili, çocuklarımızla ilgili farklı bir çalışma içerisindeyim. Bu çalışma nedir diye soracak olursanız, kardeşlerimizin yabancı bir öğretmen tarafından İngilizceye hazırlık niteliğinde bir çalışma, İngilizce kursu diyebiliriz biz ona.
Ha, çok güzel.
Bir öğretmen, yabancı öğretmen desteği.
Hı hı. Yaş aralığı ne olacak?
Yani muhtemelen yaş aralığı dokuz ile on beş arasında olacak. İngilizce, sadece İngilizce ders alacak. Yani Kocataş Muhtarlığı yeni yetişen çocuklarımıza İngilizce öğretmeni tarafından İngilizce kursları verecek.
Hı hı. Hı hı. Nerede gerçekleşecek?
Bu, evet, bunun için bir yer temin ediyoruz.
Muhtarlıkta mı?
Şu anda çalışmalarımız o yönlü.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında Gene e, biz e, ben bu dönem çok düğünlere gittim, çok nikahlara gittim. E, vatandaşın şöyle bir mağduriyetini keşfettim. Bizim mahallemizdeki insanlar düğün yaptığında genelde işte Dört Levent, örnek veriyorum, işte Hacı Osman veya bir başka yerlerde düğün salonu kiralıyorlar. E, haliyle insanlar buradan or- düğüne gitmek durumunda kalıyor. Ve e, şöyle de rastladığım durum oldu. Kız da Kocataşlı, e, damat da Kocataşlı ama düğün salonu X bir noktada, insanlar buradan oraya düğüne gidiyor.
Hı. Hı.
E, bunlarla ilgili de Kocataş'ta oturan kişi yeşil alanda kendi bölgesinde gerek çocukların düğünü, gerek nişanı, e, gerek e, işte nikahı vesaire gibi bu imkanı sağlayacak, bedelsiz bu imkanı sağlayacak bir çalışma içerisindeyiz. Şu anda onun başlangıcındayız. Sizin aracılığınızla da bunları evet duyurmuş olalım.
Çok güzel. İlk kez duyuruyoruz sanırım.
İnsanlarımıza bizim de muhtarlık olarak kırk bin lira, elli bin lira salona kira bedeli verdiklerini biliyoruz. Bu bedel onlara kalacak.
Hı hı.
Bizim muhtarlık olarak bir katkımız olsunlar. Onlar düğün ihtiyaçlarında kullansınlar. Biz de onlara bedelsiz yer temin etmenin çalışması içerisindeyiz. Muhtemelen kısa süre sonra bizim Kocataş'ta insanlar düğünü, nişanı, nikahını, sünnet düğününü kendi mahallelerinde güzel bir organizasyonla bedelsiz yapacakları bir çalışma içerisindeyiz.
Çok güzel düşünmüşsünüz.
Evet.
Ee, şimdi yerel seçime çok kısa bir süre kaldı.
Evet.
Ee, seçime aylar kala biz de ilk olarak Sarıyer'in mahallelerinden Kocataş'la başlayalım işledik.
Ha, bugün ilk biziz o zaman, çok iyi.
Evet.
Biz de şanslıyız.
<laughs> Bundan sonra da yayınlarımız yine sürecek.
Evet.
Ee, son olarak e, hem mahalle halkınıza hem de Sarıyer'e bir mesajınız varsa onu da alalım.
Tabii ki e, önümüzdeki dönemin e, memleketimize, milletimize, ilçemize, mahallelerimize hayırlı olmasını diliyorum.
Hı hı.
Bu e, süreç içerisinde tabii ki benim adaylığım devam ediyor. Biz de mahallemize hizmet etmeye devam edeceğiz.
Hı.
Mahallemize her geçen gün kazandırmanın derdindeyiz. Her geçen günde daha ne kazandırabiliriz? Amacımız bu olacak. İnsanlarımız e, gerçekten seçmen niteliğindeki insanlar her şeyi çok iyi görüyor. Öncesini çok iyi görüyor, sonrasını çok iyi görüyor. Yani öncesinde nasıl hizmet vardı, şu an nasıl hizmet var, sonrasında nasıl hizmet olacak? Bunları insanlar gerçekten çok iyi görüyor. Çok iyi analiz yapıyor. Seçmen çok güzel e, olayı analiz ediyor. Daha sonra e, diyor ki evet, öncesi sonrası çok başkaymış. Biz daha evvel de bu hizmeti alabilirdik ama alamamışız diyor. İnsanlar, seçmenler çok iyi bu durumu analiz yaparak gidiyor, oyunu çok güzel kullanıyor.
Sarıyer için, e, mahallemiz için hayırlı olmasını dilediğim bir seçim olmasını istiyorum.
İnşallah.
Şimdiden sizin aracılığınızla da gerek ilçemizde, gerek mahalleler bazında, gerek muhtar e, adaylarına, e, mevcut muhtarlara ve çıkı yola çıkacak diğer muhtar adayı arkadaşlara da şimdiden başarılar diliyorum. Allah herkese hizmet etme şevkiyle görev mevki versin dileklerimi sizin aracılığınızla sunmak istiyorum. Niyaz ediyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz biz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, eksik olmayın.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Evet değerli okurlarımız, YouTube kanalımızdan izleyeceğiniz bu keyifli röportajlarımızın ilkini Kocataş Mahallesi'nde Serdal Doğan'la birlikte başlatmış olduk. Muhtarımız mesajını verdi mahalle sakinlerine. Dileriz ki bu güzel çalışmaları devam etsin. Yeniden aday olduğunu da açıklamış oldu. Çalışmalarından da bahsetti. Tüm sosyal medya hesaplarımızdan ve YouTube kanalımızdan bizleri takip edebilirsiniz. Bir sonraki yayınımızda görüşünceye dek hoşça kalın.